Adnan abicim.
Canım benim, benim güzel kızım.
Bir tanem.
Aşkım kızım benim.
Hop hop aile var.
<laughs> Heyecan yapma diyor. <laughs>
Abi nasılsın? İyi misin?
Sayın hocam, beni hayata kavuşturan, bana
Canım benim.
Ah canım.
hayat veren, Türkiye Cumhuriyeti'nde insanları yaşatan Sayın Bingül Sönmez hocam.
Canım abim. Allah sana çok uzun ömür versin.
Ya. Amin.
Başımızdan Allah seni eksik etmesin.
Canım abim.
Amin.
Bir efsane konuşuyor.
Sen deli misin Bingür hocam?
Seni Türkiye Cumhuriyeti değil, dünya seviyor.
Ay öyle vallahi.
Dünya aşık sana.
Vallahi.
Canım benim.
Hepimiz öyle Bingür hocama. Hocam hastayız sana.
Sayın SEDA SAYAN
Bir tanem.
17.500 lira bana borçlusun.
Tamam.
Seda Sayan'ın 2012 CD'sini aldım çıkar çıkmaz.
Yemin et.
Vallahi aldım. Yarın da göndereceğim. Ona özellikle bana hitaben
Ah kurban olurum. İmzalayacağım. Adnan abi.
imzadan. Canım.
Sabah yanıma geldin ya canım benim.
Evet.
Ayaklarına sağlık. Kurban olurum seni yaradana. Sonra sen giderken yoldaydım. Ben yayına girdim. Dedim ki Adnan abi ziyaretime geldi. Allah razı olsun canım babam benim dedim. Marie Claire'deki resimlerimle Photoshop diyenlere sen sakın söyleme. Dedim ki saydırdı dedim. Ama sen küfür etme sakın. <laughs>
<laughs>
Saydırdı dedim.
Yerim ben seni, yerim ben seni. Sabahın sedası, sabahın sultanı.
Canım benim bir tane. Canım.
Seni çok seviyorum.
Lalem yanında mı Lalem?
Yok, Lale yanımda değil. Ne
Onun için rahat konuşuyor. Onun için atıyor.
Ha.
sepet gibi onu mu taşıyacağım canım?
<laughs>
Sağlığın nasıl abi? İyi misin?
Hocam çok iyiyim.
Maşallah. Sesin çok iyi geliyor.
Seni çok seviyorum. Deniz hocamı çok seviyorum. Deniz Şener hocamı çok
O
Allah razı olsun ondan,
seviyorum.
da evet. O da evet ya.
çok iyi baktı Deniz'e.
Onu da öpüyorum çok.
Allah sizleri başınızdan eksik etmesin.
Amin.
Çok iyi baktı sana biliyorsun.
İnşallah hocam sizi en kısa zamanda ziyarete geleceğim.
Son yatışında Adnan abi bak bu kol düğmeleri biliyor, hatırlıyor musun?
Bir yanaklarınızı öpmeye. Ben hatırlamıyorum.
Adnan abinin armağanı bunlar.
Ay ne güzel.
Bak bunlar senin armağanın, hatırladın mı?
Sana layık bir şey değil ama
Aa, olur mu bak ne kadar güzel rastlantı oldu.
Ah canım benim.
En son Adnan abi gözlerim yaşardı vallahi.
Vallahi evet.
Adnan abinin armağanı bunlar.
Vallahi bu kadar olur. Adnan abicim seni öpüyoruz.
İsmim yazılı üzerinde.
canım Sedacığım seni çok seviyorum. Bir öz kızım gibisin.
Biliyorum bir tanem, biliyorum hayatım.
Kendinize iyi bakın. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Öpüyoruz seni.
Güle güle babam benim.
Sağlık diliyoruz. Çok uzun ömür diliyoruz. Çok uzun ömür diliyoruz.
Allah sağlık versin sana inşallah.
Hoşçakalın.
Allah sağlık versin.
Hoşçakalın.